Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz birinci sınıf matematik, konumuz verilmeyen toplananı bulma. Örneğimiz var, bir toplama işlemi. Önce onu bir inceleyelim, sonra verilmeyen toplanan nasıl bulunur bunu öğrenelim. Anne sincap topladığı cevizleri yuvasına taşımaktadır. Burada bir sincap var, cevizleri yuvasına taşımış. Anne sincapın dört cevizi vardı. Burada kaç cevizi var? dört. Birinci toplanan dört yazalım. Anne sincapın dört cevizi vardı. Bugün yuvasına beş tane daha ceviz taşıdı. Kaç ceviz getirmiş? beş ceviz daha getirmiş. Yazalım buraya beşi. beş ceviz daha getirmiş. dört ceviz vardı. beş ceviz daha getirmiş. Buna göre anne sincapın kaç cevizi oldu? dört cevizi var. beş ceviz daha getirdi. dört, beş daha kaç yapar? Hemen cevizleri çizerek bulalım. bir, iki, üç, dört. beş ceviz de buraya çizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini toplayalım. Kaç ceviz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam kaç ceviz oldu? dokuz. Toplam dokuz cevizi oldu anne sincapın. Birinci toplanan dört, ikinci toplanan beş, dört, beş daha toplam kaç yaptı? dokuz. Şimdi bu örneğimizin aynısını verilmeyen toplananı bulma şeklinde yapalım. Yine anne sincapın dört cevizi vardı. Hemen buraya dördü yazalım. Anne sincapın dört cevizi vardı. Bugün bir miktar daha ceviz topladı. Ne kadar ceviz topladığı belli değil bu sefer. Saklı poşetin içinde. Bir miktar ceviz topladı. Oraya ne yapıyoruz? Bilmediğimiz yerlere kutu koyuyoruz. Kutuyu koyalım ve kutunun içindeki sayıyı bulalım. Bir miktar ceviz getirdi. Ne kadar getirdiğini bilmiyoruz. Buna göre toplam dokuz cevizi oldu. Toplam ne kadar olmuş? dokuz. Bir miktar cevizi buraya eklediğinde dokuz cevizi olmuş. Buna göre anne sincap bugün kaç ceviz toplamıştır? dört cevizi vardı. Biraz ceviz topladı ve toplam dokuz cevizi oldu. Ne kadar ceviz topladığını bulmak için ne yapmamız lazım? Bu topladığı dokuz cevizden önceki cevizlerini çıkartırsak, bu dokuz cevizden burada gördüğümüz dört cevizi çıkartırsak poşetin içinden ne kadar ceviz çıktığını bulabiliriz.
dokuz cevizden dört cevizi çıkartacağız ve poşetin içinde kaç ceviz olduğunu bulacağız. Nasıl yapıyormuşuz? Verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkararak diğer toplananı bulabiliyoruz. dokuzdan dördü çıkardığımızda burayı bulacağız. Haydi yapalım. dokuzdan dördü çıkaracağız. dokuzdan dört çıktı, kaç kalır? dokuzdan dört geri sayalım. sekiz, yedi, altı, beş. Poşetin içinde kaç ceviz varmış? beş. dört, beş daha dokuz yapar çünkü. Nasıl bulduk? Tekrar söylüyorum. Toplam cevizden baştaki cevizleri çıkardığımızda poşetin içindeki ceviz sayısını bulduk. Şimdi bu sefer başta ne kadar ceviz olduğu belli değil. Örneğimizi yine okuyalım. Anne sincapın bir miktar cevizi vardı. Ne kadar ceviz olduğunu bilmiyoruz. Hemen kutu yapıyoruz bilmediğimiz sayıları. Bugün beş ceviz daha topladı. beş ceviz daha toplamış. beş ceviz topladı. Bir miktar cevizi var. Üstüne beş ceviz daha ekledi. Toplam dokuz cevizi oldu. Burada ne kadar cevizi olmuş? dokuz cevizi olmuş. Toplam dokuz cevizi olmuş. Buna göre anne sincapın başlangıçta kaç cevizi vardı? Ne kadar cevizi olduğunu bilmiyoruz. beş ceviz daha getirdiğinde dokuz cevizi olmuş. Bu dokuz cevizin içinden getirdiği beş cevizi çıkartırsak geriye buradaki cevizler kalır. Bilinmeyen sayı kalır. dokuz cevizden getirdiği cevizleri çıkarttık. Geriye burası kalır. dokuzdan beşi çıkardığımızda poşetin içinde ne kadar ceviz olduğunu bulabiliriz. dokuzdan beşi çıkaralım. dokuzdan beş çıktığında kaç kalır? dört. Başlangıçta ne kadar ceviz varmış? dört. Yani toplamdan verilen toplananı çıkardığımızda verilmeyen toplananı bulmuş oluruz. Aşağıda verilen görsellerdeki nesne sayılarını noktalı yerlere yazınız. Verilmeyen toplananları bulunuz. Birinci kutuda kaç elmamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elmamız var. Buradaki elma sayımız belli değil. Toplam kaç elmamız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki elmamız var toplam. Bu on iki elmadan yedi ile kaçı toplarsak on iki yapar? Bunu bulmak için ne yapmamız lazım? Bu on iki elmadan ilk başta verilen elma sayısını çıkardığımızda buradaki elma sayısını bulabiliriz.
Yani on ikiden yedi tane elmayı çıkaracağız. Çıkartalım bakalım. yedi elmayı çıkartalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elmayı çıkardık. Geriye kaç elma kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. Burası kaçmış? beş. Yani yedi ile beşi topladığımızda kaç yaparmış? on iki. on ikiden yediyi çıkardığımızda buraya gelmesi gereken sayıyı bulduk. yedi, beş daha on iki yapar. İkinci örneğimizi çözelim. Kaç yıldız? bir, iki, üç, dört, beş yıldız daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yıldız yapar. on üç yıldızdan beş tanesini çıkartalım. Bakalım kaç yıldız varmış başta? bir, iki, üç, dört, beş. beşini çıkardık. Geriye kaç yıldız kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada kaç yıldız varmış? Başlangıçta sekiz yıldız varmış. on üçten beşi çıkardığımızda verilmeyen toplananı bulmuş olduk. Portakallarımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz portakal. Kaç portakal daha? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi portakal yapar. Bunu da sizin bulmanızı istiyorum. sekize kaç eklersek on yedi yapar. Verilmeyen toplananı bulmanızı istiyorum ve yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler bulabilecek. Etkinliğimiz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.